Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuzda KPSS tarih denememize başlayalım. Uygurlar ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisinin doğruluğu savunulamaz diyor. Kendilerine ait alfabe oluşturmuşlardır. Evet arkadaşlar, Uygurlar kendilerine ait alfabesi vardır. Moğolların Türk kültüründen etkilenmesini sağlamışlardır. Bilgimiz de doğrudur arkadaşlar. Moğollarda biliyorsunuz ki Uygurların yer aldığı ve Moğolların Türk kültüründen etkilenmesini bu şekilde sağladıkları bilinmektedir. Minyatür ve ciltçilik alanlarında ilerliyor Uygurlar. Bakın bu önemlidir. Kırgızların saldırıları sonucunda yıkılmıştır. ÖSYM bunu daha önce sordu. Uygurları yıkan devlet hangisidir diye Kırgızlar diyeceğiz. Bunu sakın unutmayalım. Vezir Tonyukuk devletin kuruluşunda etkili olmuştur. Hayır arkadaşlar. Vezir Tonyukuk 2. Köktürk Devleti'nin kuruluşunda etkili olmuş bir devlet adamıdır Vezir Tonyukuk. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 2'ye geldik. Timur Devleti'nin aşağıdaki devletlerden hangisine son vermesi Rus prensliklerinin güneye doğru genişlemesine ortam hazırlamıştır? Arkadaşlar şöyle bir harita çizelim. Bunu Osmanlı olarak kabul edelim. Şurayı Altın Ordu Devleti olarak, şurayı Rusları yerleştirelim. Burada da arkadaşlar Timurlar var. Şimdi Timurlar burada Altın Orda Devleti'ni yıkarsa ne olur? Ruslar bu şekilde güneye inmiş olur ve Osmanlı'nın başına bela olur. Burada çünkü Altın Orda Devleti tampon bölge arkadaşlar. Tampon bölge olduğu için Ruslar direkt Osmanlı'ya saldıramaz bu noktada. Ancak Timur Devleti Altın Orda Devleti'ne son verdiğinde Ruslar artık ne yapacak? Güneye doğru genişlemiş olacak arkadaşlar ve Osmanlı'nın başına bela olacaktır. Burada cevabımız Altın Orda Devleti olmuş olacak. 3'e geldik. Anadolu'da ortaya çıkan isyanlarından hangileri Türkiye Selçuklu Devleti'ne zarar vermiştir diyor. Baba İshak, Şeyh Bedrettin, Baba Zünnun'u vermiş. Arkadaşlar birinci öncülde yer alan Baba İshak yani Babailer isyanı Türkiye Selçuklu Devleti'ne karşı çıkan ve bu devletin tarihindeki en büyük Türkmen isyanıdır. Türkiye Selçuklu Devleti'ne zarar vermiştir. Şeyh Bedrettin isyanı ise Osmanlı Devleti'nde Çelebi Mehmet döneminde çıkan toplumsal ve dini nitelikli bir isyandır. Baba Zünnun isyanı ise Osmanlı Devleti'nde Kanuni döneminde meydana gelen dini içerikli bir isyandır. Bunların Türkiye Selçuklu Devleti'ne zarar vermesi arkadaşlar imkansız. O yüzden cevabımız burada ne olacak? Yalnız bir olmuş olacak. Dördüncü sorumuza gelelim.
Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı Devleti'nin mücadele ettiği Türk beylikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Bakalım. Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Hamitoğulları, Candaroğulları, Karesi oğullarını vermiş. Arkadaşlar Yıldırım Beyazıt Aydınoğulları, Hamitoğulları, Saruhanoğulları, Candaroğulları ile mücadele etmiştir. Ancak Karesi oğulları ile mücadele etmemiştir. Çünkü Karesi oğullarına zaten Orhan Bey ne yapacaktır? Son verecektir arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. 5'e geldik. Yukarıda özelliklerinden bahsedilen savaş aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti ile Akkoyunlar arasında meydana gelmiştir. Osmanlı Devleti'nin Doğu Anadolu'da güvenliği sağlaması kolaylaşmıştır diyor. Burada bakıldığı zaman özellikleri verilen bu savaşımız nedir? Otlukbeli Savaşı'dır arkadaşlar. Otlukbeli Savaşı Fatih döneminde Akkoyunlar ile yapılan bir savaştır ve Doğu Anadolu'da güvenliği sağlanmış oluyor bu şekilde. Çirmen Savaşı nedir? 1. Murat döneminde yapılan arkadaşlar Sırplar mağlup ediliyor. Çaldıran Savaşı Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı ile Safeviler arasında meydana gelen savaştır. Ridaniye ve Mercidabık Savaşları ise arkadaşlar sırasıyla Mercidabık ve Ridaniye'dir. Bu savaşla birlikte ne olacak? Osmanlı Devleti Memlükler arasında meydana gelecek bu savaşlar ve Memlük Devleti yıkılmış olacak Ridaniye Savaşı sonucu. Mercidabık Savaşı ile Suriye-Filistin bölgesini alıyoruz. Ridaniye Savaşı ile birlikte de Mısır bölgesini alıyoruz ve Memlük Devleti'ni yıkmış oluyoruz. Burada cevabımız A şıkkı oldu. 6'ya geldik. Aşağıdakilerden hangisi duraklama dönemi ıslahatçılarından birisi değildir demiş. Bakalım. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa, Tarhuncu Ahmet Paşa, Kuyucu Murat Paşa, Halil Hamit Paşa, Kemankeş Mustafa Paşa'yı vermiş. Burada Köprülü, Tarhuncu, Kuyucu Murat ve Kemankeş Mustafa Paşa bunlar duraklama dönemi arkadaşlar. Ancak Halil Hamit Paşa gerileme döneminde 1. Abdülhamit döneminde arkadaşlar onun hükümdarlığı döneminde sadrazamlık yapmıştır. Islahatçıdır kendisi. Cevabımız burada D şıkkı olacak gerileme döneminde. Soru 7'ye geldik. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nin sona ermesinde gelişmelerinden hangileri etkili olmuştur diyor. Bakalım, sarayın zevk ve eğlence için tutarsız harcamalar yapması, Yeniçerilerin tasfiyesi için Nizam-ı Cedid Ocağı'nın kurulması, Fransa'dan askeri uzmanların getirilmesini vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar Lale Devri'nin padişahı kimdir? 3. Ahmet. 3. Ahmet. Sadrazamı damat Nevşehirli damat İbrahim Paşa'dır arkadaşlar. Damat İbrahim Paşa.
Burada bakıldığı zaman Lale Devri'nde arkadaşlar sarayın zevk ve eğlence için tutarsız harcamaların yapılması ne yapacak? Lale Devri'ni sona erdirecektir. Ve Patrona Halil isyanıyla ne yapacaktır arkadaşlar? Patrona Halil isyanıyla Lale Devri sona ermiş olacak. Yeniçerilerin tasfiyesi için Nizam-ı Cedid Ocağı'nın kurulması bu 3. Selim döneminde. Fransa'dan askeri uzmanların getirilmesi 1. Mahmut dönemindedir arkadaşlar. Bunun Lale Devri ile bir alakası yoktur. Cevabımız burada yalnız 1 olmuş oldu. Soru 8'e geldik. İtalyan müzisyen Donizetti'yi Osmanlı ülkesine getirerek ona askeri bando okulu kurdurtan padişah kimdir diye soruyor bize. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde 2. Mahmut döneminde Yeniçeri Ocağı'nın kapatılmasından sonra Yeniçerileri coşturan neydi? Mehterhane'ydi. Bu kaldırılıyor. Onun yerine Donizetti Paşa tarafından Mızıkayı Hümayun kuruluyor arkadaşlar. Mızıkayı Hümayun askeri bando okuludur. Ve kim tarafından? 2. Mahmut tarafından oluşturulmuştur. Cevabımız burada B şıkkı oldu. 9'a geldik. Osmanlı Devleti'nde İlmiye sınıfına görevlerinden hangilerinin dahil olduğu söylenebilir demiş. Bakalım. Müderris, Reisülküttab, Şeyhülislam, Kadı. Burada müderris, Şeyhülislam ve Kadı İlmiye sınıfı içerisinde yer almaktadır. Ancak Reisülküttab biliyorsunuz ki bürokratik işlerle uğraştığından Kalemiye sınıfı. Kalemiye sınıfı. Özellikle duraklama döneminde değeri çok artacak. Reisülküttab günümüzdeki Dışişleri Bakanı gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar Kalemiye sınıfında yer alıyor. Burada İlmiye sınıfını soruyor. 1, 3, 4 doğru şıkkımız olacak. Soru 10'a geldik. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda Kaime-i Nakdiye Muteberiye adıyla ilk kağıt para bastırılmıştır. Yani kaime arkadaşlar. Bu kağıt para aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde bastırılmıştır diyor. Arkadaşlar bu hangi padişah dönemindeydi? Abdülmecit döneminde basılacaktır ilk kağıt para arkadaşlar. Burada cevabımız D şıkkı oldu. 11'e geldik. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılda Ermeni asıllı Güllü Agop önderliğinde aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgili çalışmalar yapılmıştır diyor. Burada bakıldığı zaman Osmanlı'da Ermeni asıllı bu Güllü Agop modern Osmanlı tiyatrosunun kurucusu olarak kabul edilmektedir. O yüzden burada cevap B şıkkı olacak. Güllü Agop'un tiyatro arkadaşlar kurucusu, modern Osmanlı tiyatrosunun kurucusu olduğunu ne yapalım bilelim. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 12'ye geldik. Osmanlı Devleti 1913 tarihli Atina Antlaşması ile bölgelerinden hangilerinin Yunanistan'a ait olduğunu kabul etmek zorunda kalmıştır diyor. Osmanlı 1913 tarihinde imzaladığı bu Atina Antlaşması ile birlikte arkadaşlar nedir? Yanya, Yanya, Selanik, Selanik ve birçok mücadele sahne olan Girit Adası. Girit Adası. Bu yerlerin Yunanistan'a ait olduğunu kabul etmiş olacak. Selanik'i saydık, Girit Adası'nı saydık. Bunlar ek olarak Yanya'da vardır. Dimetoka yoktur. Dimetoka Bulgaristan ile imzalanan 1913 İstanbul Antlaşması'yla arkadaşlar ne yapacak? Bu Osmanlı'da kalmış olacak Dimetoka. Burada cevabımız 1 ve 3 olmuş oldu. 13'e geldik. Rusya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmesinde aşağıdakilerden hangisi daha çok etkili olmuştur diyor. Bolşevik ihtilalinin başarıya ulaşması. Arkadaşlar direkt cevabımız A şıkkı oldu. Rusya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmesinin sebepleri nelerdir? İlk olarak savaşın maliyetlerinin Rus ekonomisini bozması. İtilafların Çanakkale'den Rusya'ya yardım ulaştırma girişimlerinde başarısız olmaları, Çanakkale cephesi biliyorsunuz. Burada İngiltere özellikle Çanakkale'den Rusya'ya yardım ulaştırmak istiyor. Çanakkale cephesinde başarısız olunca İtilaf devletleri arkadaşlar, bu da Rusya'nın 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmesi için bir sebeptir. Ve en önemlisi de Bolşevik ihtilalidir. Bolşevik ihtilaliyle birlikte Çarlık rejimi yıkılıyor. Yeni kurulan komünist yönetim savaştan çekilmeye karar veriyor arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız A şıkkı olacak. Hatırlayacağınız üzere Kafkas cephesinde Kars, Ardahan, Batum Osmanlı'nın elinden çıkıyordu. 1917'de Bolşevik ihtilalinin çıkmasından sonra bir sene sonra 1918 Brest-Litovski Antlaşması ile birlikte Osmanlı'ya Kars, Ardahan, Batum geri verilecek ve Osmanlı'nın toprak kazandığı tek cephe olacak Kafkas cephesi. Bunu da ekstra bir bilgi olarak verelim. Burada cevabımız A şıkkı oldu. 14'e geldik. Megalo ideayı gerçekleştirme uğruna milli mücadele döneminde Türkler aleyhinde faaliyette bulunan Rum cemiyeti hangisidir diyor bize. Bu cemiyetin adı nedir? Arkadaşlar Yunanistan'ın bağımsız olmasını sağlamak için kurulmuştur ve Rus Çarı tarafından desteklenmiştir bu cemiyet. Bu cemiyetimizin adı nedir? Etniki Eterya Cemiyeti'dir. Burada cevabımız ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. Taşnak, Hınçak bunlar Ermeni cemiyetidir. Alyans İsrail İt ve Makabi arkadaşlar bunlar İsrail menşeidir. Yahudiler tarafından kurulan zararlı cemiyetlerdir. O yüzden burada cevap ne oldu? Etniki Eterya Cemiyeti oldu. 15'e geldik. Fransızca olarak çıkarılan yukarıdaki gazetelerin hangilerinden milli mücadele döneminde yararlanılmıştır diyor. Bakıldığı zaman Le Bulletin Nouvelles diye bir gazete, saçma sapan bir isim. Le Pays arkadaşlar, Le Moniteur Ottoman. Bunlar Fransızca. Burada bakıldığı zaman milli mücadele döneminden yararlanan gazete sadece Le Pais'tir arkadaşlar. Burada cevabımız yalnız 2 olmuş olacak. İlk öncülde verilen Osmanlı'da çıkarılan ilk gazetedir arkadaşlar. İlk gazete. İlk gazetedir. Fransız elçiliği tarafından çıkarılıyor. Le Pays milli mücadele döneminde Şark Vilayetleri Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti tarafından çıkarılıyor. Türkçe adı nedir? Vatandır. Vatan anlamına gelmektedir. Ve milli mücadeleyi destekliyor arkadaşlar. Le Moniteur Ottoman ise bu da 2. Mahmut döneminde yabancı devletler karşısında Osmanlı çıkarlarını korumak amacıyla çıkarılıyor. Arkadaşlar burada bize sadece milli mücadele döneminden yararlananı soruyor. Cevabımız sadece Le Pays olmuş olacak. 16'ya geldik. Milli mücadelenin hazırlık döneminde Balıkesir'de birçok kongre düzenlenmiştir. Bu kongrelerin düzenlenmesinde daha çok etkisi olan şahıs kimdir diye soruyor bize. Kimdir arkadaşlar? Hacı Muhittin Çarıklı'dır. Hacı Muhittin Bey Balıkesir kongrelerinin düzenlenmesinde oldukça etkilidir. Burada cevabımız C şıkkı oldu. 17'ye geldik. Sivas Kongresi'nde tartışma yaşanan konular arasında hangileri gösterilebilir demiş. Neleri vermiş? Kongre Başkanlığı, Manda Himaye, yaralı cemiyetlerin birleştirilmesini vermiş. Burada bakıldığı zaman Sivas Kongresi'nde bazı delegeler Mustafa Kemal'in başkanlığına ne yapacaktır? Arkadaşlar karşı çıkacaktır. Yaşanan tartışmalardan sonra Mustafa Kemal başkan seçiliyor. Bu tartışma konusudur. Bir diğer sorun da manda ve himaye konusudur. Bazı delegeler ne yapacak? Amerika mandasının kabulünden yanaydı. Buna rağmen manda düşüncesi bu kongrede kesin bir biçimde ne yapacaktır? Reddedilecektir. Yani tartışma konusudur. Sivas Kongresi'nde yaralı cemiyetlerin birleştirilmesi konusunda bir tartışma yaşanmıyor arkadaşlar. Kongre ile birlikte bütün cemiyetlerin tek çatı altında toplandığı Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulmuş oluyor. O yüzden burada cevabımız 1 ve 2 olmuş oldu. 18'e geldik yukarı tarafta. Doğu cephesindeki mücadeleler sonucunda imzalanan Gümrü Anlaşması'nın aşağıdakilerden hangisini ortam hazırladığı söylenemez demiş. Bakalım. Türk-Sovyet ilişkilerinin gelişmesinin hız kazanmasına. Evet arkadaşlar, ortam hazırlar. Ermeni sorunu hukuk Doğu sınırı bir bölümü belirlenmiş oluyor bu anlaşmayla. Kesin olarak Kars Anlaşması'yla biliyorsunuz. Ancak bir bölümü Doğu cephesindeki Gümrü Anlaşması'yla. İtilaf Devletleri'nin Sevr Anlaşması'na değişiklik önerisine TBMM'ye başvurması.
Bu öneri neredeydi arkadaşlar? Birinci İnönü Savaşı'ndaydı. Gümrü Anlaşması'yla değil, o yüzden cevap değişik oldu. Misak-ı Milli'yle belirlenmiş olan sınırların bir bölümüne ulaşılmış oluyor gümrüyle. 19'a geldik. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele döneminde Mustafa Kemal'in yasama yetkisini doğrudan kullandığının kanıtıdır demiş. Mustafa Kemal arkadaşlar Eskişehir Kütahya Savaşlarından sonra Başkomutanlık yasası ile, bakın bunu unutmayın, Başkomutanlık yasası ile meclise ait olan yasama ve yürütme yetkilerini kullanma hakkı elde edilmiş oluyor. Yayımladığı Tekalifi Milli Emirleri ile birlikte yasama yetkisinin kullandığının bir kanıtıdır bu durum. O yüzden cevap E şıkkı oldu. 20'ye geldik. Mudanya Ateşkesi'nin imzalanmasına ortam hazırlayan gelişmeler arasında hangisi gösterilemez diyor. Müttefiklerin İngiltere'yi yalnız bırakması bu noktada biliyorsunuz savaştan çekilmişlerdi İtalya ve Fransa. Sömürgelerinin İngiltere'ye yardıma yanaşmaması <clears throat> arkadaşlar bu noktada. Yunanların Doğu Trakya'yı askerden arındırması gibi bir durum söz konusu değildir. Bu nokta, bu gelişme Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonucudur. Bu sonucu arkadaşlar. Bize ortam hazırlayan gelişmeleri soruyor. Cevap o yüzden C şıkkı oldu. İngiltere'de savaş aleyhine <clears throat> bir kamuoyunun oluşması bu noktada. Boğazlar konusunda Rusya'nın Türkiye'nin yanında hareket etmesi, bunlar Mudanya'ya ortam hazırlayan gelişmelerdir. Ve biliyorsunuz Mudanya'da İngiltere arkadaşlar Başkanı Lloyd George Başbakanı ne yapacak? İstifa edecek. Bunu da unutmayalım. Mudanya'da oldukça önemlidir. ösym bu soruyu sordu daha önce. Tekrar sorabilir. Aklınızda bulunsun. İsmimiz kimdir? Lloyd George arkadaşlar. Lloyd George hükümeti istifa ediyor Mudanya'da. Mudanya'dan sonra. 21'e geldik. Biraz dondu galiba. Şöyle gelelim. Türkiye'de kurulan partilerinden hangileri ekonomide liberalizm politikasını benimsememiştir? Bakın dikkat edelim, benimsememiştir diyor. Halk Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı veriyor. Burada Serbest Cumhuriyet ve Terakkiperver biliyorsunuz ki liberalizm mi benimsiyor. Halk Fırkası arkadaşlar ekonomide devletçilik politikasını uyguluyor. O yüzden bize benimsemeyeni soruyor. Cevabımız Halk Fırkası olacak. 22'ye geldik. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemi gelişmeler arasında yer almaz diyor. Atatürk döneminde aşar vergisi kaldırılıyor 1925'te.
İş Bankası kuruluyor. İlk özel bankadır 24'te. Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılıyor 1927'de. Emlak ve Eytam Bankası kuruluyor 1926'da. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nün kurulması 1949'da arkadaşlar. 49'da olduğu için Atatürk dönemi 38'de sona eriyor. O yüzden cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Bu İsmet İnönü döneminde kurulmuştur. 23'e geldik. Atatürk yukarıdaki ilkelerden hangilerinin siyasi parti tartışmalarının dışında tutulmasını istemiştir diyor. Atatürk arkadaşlar taviz verilmesini istemediği ve siyasi parti tartışmalarının dışında tuttuğu ilke iki tanedir. Birincisi laikliktir, ikincisi cumhuriyetçiliktir arkadaşlar. Devletçilik değildir. Çünkü devletçilik olsaydı arkadaşlar bakıldığı zaman Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası liberalizmi benimsiyor. O yüzden çelişmiş olurdu. O yüzden bu yok. Laiklik ve cumhuriyetçilik vardır. Burada cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdaki sorunlardan hangisinin Milletler Cemiyeti'nde görüşülmesinden sonra Sandler raporu hazırlanmıştır? Sandler raporu Türkiye'nin Hatay sorunu Milletler Cemiyeti'ne taşıması sonucunda ortaya çıkan bir rapordur. Raporun yayınlanması bağımsız Hatay Devleti'nin kurulmasını kolaylaştırmıştır. O yüzden cevap burada ne olacak? Hatay olmuş olacak. Hatay'ın diğer adı nedir? Sancak. Arkadaşlar sancak olduğunu da unutmayalım. 25'e geldik. Türkiye'de ilk televizyon yayını aşağıdaki üniversitelerden hangisinde yapılmıştır diyor. Arkadaşlar Türkiye'de ilk televizyon yayını İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapılmıştır. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İTÜ'de yapılmıştır 1952 senesinde. Burada bilmemiz gereken başka ne var? İlk internet. ÖSYM bunu da sorabilir. İlk internet. İlk internet ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi dediğimiz ODTÜ'de arkadaşlar. Ankara'da yer alan ODTÜ'de ne yapılacaktır? Yayınlanmış olacaktır ilk internette. 26'ya geldik. Hangisi Avrupa Birliği'ne üye devletlerden birisi değildir demiş. Avrupa Birliği'ne Lüksemburg, Portekiz, Finlandiya, Danimarka, Norveç'e vermiş. Norveç değil arkadaşlar. Norveç katılım koşullarını taşımasına rağmen halk referandum yapıyor, katılmak istemiyor arkadaşlar. En akıllısını bunlar yapıyor. Kendi işlerinde arkadaşlar. Kendi işlerinde büyüyor böyle devletler arkadaşlar. Oldukça önemlidir. Özellikle bu yukarı tarafta yer alan devletler, Norveç, arkadaşlar İsveç, Danimarka, bunlar önemli devletlerdir. Refah seviyesi yüksek devletlerdir. Norveç biraz akıllılık yapmış. E şıkkı oldu bu arada. 27'ye geldik son sorumuza.
1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin etkilerinden kurtulmak amacıyla kurulan Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin başkanlığını hangisi yapmıştır diyor. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin başkanlığını Kazım Özalp yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Diğer şıklarımızı açıklayalım. Bunlar kimlerdir? Tayfur Sökmen, Hatay Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanıdır. Abdurrahman Melek kimdir? Abdurrahman Melek Hatay Cumhuriyeti'nin ilk başbakanıdır. Abdülgani Türkmen kimdir? Hatay Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanıdır. Meclis başkanı. Fazıl Küçük kimdir? Bu da Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yardımcısıdır arkadaşlar. Kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yardımcısıdır. Cevabımız burada E şıkkı oldu. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti'nin başkanlığını Kazım Özalp yapmıştır. Bu sorumuzla birlikte arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek ümidiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize kolaylıklar diliyorum.